Okuma becerisi dersi. Okumak, öğrenmenin en önemli adımı belki de. Hani heyecanla okula başladığınız ilk günlerdeki gibi. Öğrendiğiniz ilk harf, ilk kelime, ilk cümle. Ne kadar zordu ilk hecelemeler, değil mi? Ama şimdi hiç duraksamadan hem de her kelimesini anlayarak okuyabiliyorsunuz. Okudukça okumanız gelişiyor, daha kolay algılayıp kendinizi daha kolay ifade edebiliyorsunuz. Okuma becerileri dersi, okuma becerisini geliştirmeyi amaçlıyor. Bir metni nasıl daha iyi anlayabilirim sorusuna yanıt veriyor. Bu derste öğreneceğiniz bazı okuma teknikleri ve uygulamalarla okuma ve anlama yeteneğinizi geliştirebilirsiniz. Bu derste bir metni okumadan önce metni anlamanızı kolaylaştıracak ipuçlarını kullanmayı, okuma sırasında ve sonrasında metni daha iyi anlamayı, eleştirel gözle değerlendirmeyi örnek metinler üzerinde öğreneceksiniz. Ayrıca elektronik metinlerin özelliklerini, basılı metinlerden farkını, bu metinleri anlamayı kolaylaştıran yolları öğreneceksiniz. Okuma becerileri dersini seçmekle okuma konusunda yeteneklerinizi keşfedersiniz. Okuduğunu anlama becerileriniz gelişir. Amacınıza göre farklı okuma türlerini öğrenir ve uygularsınız. Eleştirel düşünme ve eleştirel okuma becerileriniz gelişir, elektronik metinleri okuma ve değerlendirme becerileriniz gelişir.